Güneş ışığının serüveni. Bir zamanlar çok uzak bir galakside Güneş ışığı adında neşeli bir ışık varmış. Güneş ışığı gökyüzünde parlayarak dünyaya ışık ve sıcaklık getiriyormuş. Ancak bir gün güneş ışığı fark etmiş ki renkli ışıklar ve gök kuşakları dünyada daha fazla renk ve mutluluk getirebilirmiş. Güneş ışığı macera dolu bir yolculuğa çıkmaya karar vermiş. Bir sabah gökyüzünde renkli yıldızlardan yapılmış bir gemiyle yola çıkmış. Yıldızlar güneş ışığına eşlik etmek için sevinçle parlamaya başlamışlar. İlk durakları renkli bulutlar olmuş. Güneş ışığı bulutlara gülümsediğinde bulutlar renkli yağmurlar yağdırmışlar. Toprağa düşen renkli yağmurlar çiçekleri renklendirmiş ve doğanın güzelliklerini artırmış. Sonra güneş ışığı gökkuşağı vadisine ulaşmış. Gökyüzünde dans eden renkli ışıklar birbirleriyle oynayarak muhteşem bir gökkuşağı oluşturmuşlar. İnsanlar bu güzellik karşısında büyülenmiş ve birbirlerine sevgi dolu gözlerle bakmışlar. Güneş ışığının bu macerası dünyada renklerin ve sevginin önemini vurgulamış. Artık herkes renkli bir dünyada yaşamaktan mutlu oluyor ve birbirlerine sevgiyle yaklaşıyorlarmış. Ve böylece güneş ışığının renkli macerası dünyada sonsuza kadar devam etmiş. Her gün gökyüzünden yeryüzüne renkli ışıklar yağarak insanlara sevgi ve mutluluk getiriyormuş.